Merhaba arkadaşlar. Bunlar fotoselli taş şeklinde taşların arasına koyuyorsunuz ya da merdivenlere dekoratif yapmışlar. Fotosel Bulgaristan'daki bahçemi falan koydum ben bunlardan. Yani dekoratif görünüyor. Şimdi içini açtım. Burada silikonla kaplılar. Bir güneş paneli görüyorsunuz. Bu taşın üstünden geçiyor güneş paneli. Şurada bir led var. Çiftli güneş paneli yetiyor mu? Yetiyor. İçinde tek bir tane uzaktan kumandaların küçük kumanda pili var ama o şarjlı. Yani Alman malı bu ama piyasada bunun Çin malları var. Gelip görelim bakalım iş görüyor mu beraber. Şimdi ışık yanıyor sonuçta. Şimdi bu ışığı kapatalım. Nasıl çalıştığını hep beraber görelim. Çalışıyor şu anda. Hatta lambayı da söndüreyim sizin için. Onu da görelim. Ne yapıyor? Evet, yanmaya başladı. Gayet de fena değil bir ışık olarak. Yani renk değiştiriyor arkadaşlar. Farklı renkler veriyor. Yeşil, kırmızı, sarı. Değiştiriyor. Şu an kırmızı oldu mesela. Yeşil oldu. Bazen şu maviye de kaçtığı oluyor. Yani böyle bir mavi oldu şu anda. Yani ışık söndüğü zaman gündüz şarj ediyor ürün. Gece vakti yanıyor. Dikkat çekiyor ve dekoratif. Yani bir merdiven kenarına koymak için hani karanlıkta hem komşuların yani dekoratif görmesi açısından güzel bir ürün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.